Başladım, gözüküyor abi.
Gözüküyorum değil mi?
Hı hı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Akşam kuzularımızı kontrol etmeye gidiyoruz Gökdeniz abiyle beraber. Şimdi dün akşam da arabanın anahtarını düşürmüştüm. Akşam kaça kadar uğraştık lan? 12 miydi?
12'de.
12, aynen 12'ye kadar arabanın anahtarını aradım. Kuzuları otlatırken düşürmüşüm. Aradık bulduk. <laughs> Neyse. Sıkıntı yok. Şimdi abi kuzularımıza gidiyoruz. Akşam saat 8 falan oldu. Birazdan da dereye gideceğim. O yüzden üstümü değiştirmedim. Hem kuzularımıza yemlik yaptık. Onu gösterecektim değil mi lan Koko?
Evet.
Aynen, konumuz kuzulara yemlik yaptık arkadaşlar. Şöyle evet bakalım. Evet, kapımızı açalım Gökdeniz abi. Gerçekten çok güzel oldu. Efsane oldu. Bakalım arkadaşlar, belki şey de yapabiliriz yani bir 10 tane kurbanlık da alabiliriz inşallah. Nasip kısmet olursa. Kapımızı açıyoruz hemen. Evet, kapımızı açtık. Kısa video olacak akşamki videomuz. Evet arkadaşlar, şöyle gelelim. Bismillah dedik. Allah'ım bunlar ne tatlı böyle. Şunlar ne tatlı. Şöyle suyun içinden samanlar falan gelmiş. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle buraya göster Kokocan. Şöyle yemliğimizi yaptık görüyorsunuz. Yani saman falan koymaya. Yani üstten koyuyoruz abi.
Üstten koyuyoruz şöyle.
Biz kendimiz yani ben böyle bir şey hani internette görüyordum. Şöyle bir şey yaptık kendimiz. Bak, maşallah çok da sağlam. Hayvanlarımız güzelce saman diyor. Yonca alacaktık aslında ama hani siz yazmışsınız alta abi yonca işte şey olur falan fistan. Biz de böyle şöyle çıtaları aldık arkadaşlar. 20 lira tuttu bu çıtalar. Şöyle onları da söyleyeyim. Sonra abi bazıları diyor ki ya niye habire parayı söylüyorsun? Bazıları diyor ki abi diyor ne kadar aldım diyor. Yani o yüzden söylüyoruz arkadaşlar. Yani sizler de kendinize alabilirsiniz yani.
Neden söylememiz için size öneriyoruz. Siz de alın diye.
He, aynen öyle yani. Şunu yapmamız ya şu zaten bizde vardı. Şunları zaten bağlama şuraya attık. Altında da bir tane düz tahta var bunlara birbirine bağlamak için. Böyle bir şey yaptık arkadaşlar samanlık olaraktan. Yani güzel oldu ya bence, değil mi Koko?
Evet.
He? Yani ben beğendim. Şöyle direkt buraya samanı koyuyoruz arkadaşlar. Hayvanlarımız da buradan böyle böyle çeke çeke yiyor. Yalnız dün akşam samanın üstünü kapatmamışız. Tabii biliyorsunuz işlerden dolayı sıkıntı. Biraz ıslanmış ama olsun. Yeni balya alacağız hayvanlarımıza. Şöyle bakalım. Koko bak buraya su gelmiş, gördün mü? Yemliğe su geliyor arkadaşlar. Nereden geliyor onu da bakalım.
Şuradan da geliyor abi.
Aynen bak buradan gelmiş, görüyor musun? Bak bunun üstündeki ondilin arkadaşlar biliyorsunuz kalktı. Onu da çakacağız bir daha. Aman dışarı çıkmasınlar lan. Lan dışarı niye gidiyorsunuz lan kuzular? Bakın gelin bakın buraya. Heh, kuzularımız da. Ulan akşam akşam yemleme mi olur ya? Akşam akşam otlanır mı? Hadi. Hadi gelin şöyle. Bir, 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 bir. Kuzularımızda iki tane var şu anlık. Bakalım ileriki zamanlarda alırsak daha da güzel olacak. Neyse videomuzun sonuna geldik. Yani şunu göstermeye çalıştık arkadaşlar size. Böyle bir samanlık yaptık. Güzel oldu bence. Sizler de beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.